Selam arkadaşlar. Bugün evde parfümü nasıl daha kalıcı hale getiririz ondan bahsedeceğim. Defacto'nun bu parfümüne bayılıyorum. Çok güzel. Fakat yani yarım <laughs> saat içinde falan uçup gidiyor herhalde. Ki ben kalıcı kokuları çok severim. O yüzden de beni çok rahatsız ediyor bu durum. Yenilemeyi de sevmiyorum. Parfümü ben genelde şu bilek kısmıma ve boyun kısmıma birer fıs sıkıyorum. Ve sıkmadan önce daha kalıcı hale gelmesi için o kısma nemlendirici krem sürüyorum. Bileğime mesela nemlendirici krem sürüyorum. Sürdükten sonra parfümümü sıkıyorum. Bunu yaptıktan sonra parfüm çok daha kalıcı hale geliyor. Ben bunu bir bloggerda görüp denemiştim. Gerçekten de çok işe yaradı. Bunun <laughs> bilimsel açıklaması ne? Hiçbir fikrim yok. Neden krem sürünce orada tutuyor? Hani baz gibi düşünebiliriz aslında. Makyaj fondöten sürmeden önce makyaj bazı sürüyoruz, fondöteni tutuyor gibi. Sanırım bu da o mantıkla ilerliyor. O yüzden ben çok memnunum. Size de öneririm. Farklı yöntemleriniz varsa parfümü daha kalıcı hale getirmek için. Çünkü kalıcı değil diye atılacak bir koku değil bu arada bu Defacto'nun bu parfümü. Hala var mı bilmiyorum. Geçen sene almıştım. Kendi yöntemleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Devamı için kanala abone olmayı unutmayın.